Erzincan'ın yeni ekranı Gurbet24 TV. Gurbet 24 televizyonunu nasıl izleyebilirim? Gurbet 24 televizyonunu hiçbir ücret ödemeden televizyonda, bilgisayarda, telefonda, tablette sınırsız izleyebilirsiniz. Ayrıca internet bağlantılı Smart TV, Android TV ve IPTV özellikli televizyonlardan sitemizde bulunan yayın kodunu ekleyerek kesintisiz izleyebilirsiniz. Gurbet 24 TV. Bulunduğunuz her yerdeyiz.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah yolunda öldürülenlere siz ölüler demeyiniz. Onlar diridirler fakat siz bunun farkında değilsiniz. Buyurduğun şu an şehitlerin huzurunda ellerimizi kaldırdık, gönüllerimizi sana yönelttik, duada bulunuyoruz. Bütün şehitlerimiz için hatimler indirdik, Kur'anlar okuduk. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergâh-ı izzetinde ahseni kabul ile makbul eyle Allah'ım.
Aziz şehitlerimiz, vatanımızın bağımsızlığı, milletimizin birlik ve beraberliği uğruna gözünü kırpmadan can veren siz şehitlerimizi minnet ve şükran ile anmak üzere huzurunuza gelmiş bulunmaktayız. Çanakkale'de, Sakarya'da bozguna uğrattığımız düşmanların torunlarını 15 Temmuz'da da milletçe derdest ettik. İstiklalimizi tehdit eden terör şebekelerini güçlü ordumuz ve cesur halkımız sayesinde toprağa gömdük. Bu uğurda aziz vatanımızı korumak için canlarınızı feda ettiniz. Anadan, yardan vazgeçip bir hilal uğruna şehitlik mertebesine ulaştınız. Bu topraklar kolay vatan olmadı. Ecdadımız kanıyla, canıyla vatan yaptı bu toprakları. Çanakkale'de, Sakarya'da her köy, her kanı ve her minare cepheye koşmuştu. İşte biz o köylerin çocuklarıyız. O minarelerin müminleriyiz. Bu yüzden siz şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış bu vatana hepimiz aynı ihlasla, aynı şuurla sahip çıkacağız. Birliğimizi, kardeşliğimizi bozmaya çalışanlara asla fırsat vermeyeceğiz. Millet olarak bizler bu mukaddes toprakları bize emanet eden, kanıyla, canıyla bu toprakları vatan kılan her bir şehidimizi daima minnet ve şükranla anacağız. Şehitlerimizin aziz emanetini ebediyen koruyacak, bu emaneti çok daha yükseklere taşımak için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle vatanı, bayrağı, demokrasi ve tüm kutsal değerleri uğruna mücadele edip şehadete erişen tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Tüm gazilerimize sağlıklı, huzurlu ve uzun ömürler diliyorum.
Kanlı gecenin karanlığını milletimizin azim ve kararlılığı aydınlığa çevirdi elhamdülillah. Günün kahramanları topyekün Türk milletidir.
Esasında söyleyeceklerimi ben o gece söyledim. Bu millet için kalan dokuz parmağımı ve dahi canımı vermeye her zaman hazırım.
Bu meydanda olan her bir fert, hanımefendisinden beyefendisine, 7'den 77'ye her biri hazır kıta askerdir. Türk milleti ordu millet özelliği olan bir millettir.